Akşama işin var mı?
Yo. Neden sordun?
Akşam sana bir sürprizim var da ondan.
Sürpriz mi? Neymiş o?
Sürpriz dedik ya. Bak işim çıktı, yorgunum, eve gitmeliyim bahanelerini duymak istemiyorum. İşlerini çabucak bitirmeye bak. Biraz erken çıkalım ki bolca vakit kalsın bize.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Ay çok özleyeceğim seni ben. Anneciğim.
Efendim Gümüş?
Ee, akşam Melek'le ilgilenebilir misin?
A, tabii ki kızım.
Tamam, tamam o zaman al bakalım torununu.
A, a, e, a, e hani akşamaydı?
Anneciğim akşam oldu bile.
Ah, aman da kim gelmiş? Aman güzelim.
İlker harikasın. Beni o kadar çok mutlu ettin ki. Böyle bir yere en son ne zaman geldim hatırlamıyorum bile.
Ben de ilk defa geliyorum uzun zamandır.
Gerçekten mi?
Aslında gelmek istemedim. Hep değer verdiğim biriyle gelmeyi düşledim. Ve sonunda istediğim oldu. Nihan, bugün buraya seninle geldiysem benim için ayrıcalıklı olduğundan. Sana bakınca içime bir ferahlık doluyor. Mutlu oluyorum. Hep bakmak istiyorum sana. Hep. O kadar güzel, o kadar içtensin ki.
Sen de benim için çok değerlisin İlker. Çoktan beri kimse bana bu kadar ilgili, bu kadar yakın davranmadı. Ben de senin yanında huzurluyum, mutluyum.
Sahi mi? Kızmadın yani bana.
Hayır, kızmadım. Tam tersi. Sevindim. Yalnız bir sorun var.
Sorun mu? Ne? Eski kocan mı yoksa?
Hayır. Telefonumu şirkette unutmuşum. <laughs>
Çok güzel bir gece olacak Mehmet Bey.
Efendim?
Mehmet Bey, rahatsız ettim, kusura bakmayın. Ben Mehmetcan'ın bakıcısıyım. Nihan Hanım'a ulaşamadım da telefonu çalıyor ama açmıyor.
Ha, şirketi aradın mı peki?
Çıkmış şirketten. Şey, benim de çok acil bir işim çıktı. İşiniz yoksa gelebilir misiniz?
Tamam. Hemen geliyorum.
Nerede Mehmet'in sevdiği? Heh, işte.
Ben çıkıyorum Mehmet Bey. Tekrar kusura bakmayın. Mecbur kalmasam aramazdım.
Yok, sorun değil. Tamam, ben ilgilenirim Mehmetcan'la, sağ ol.
Sağ olun. İyi geceler.
Güle güle. Hadi. İnşallah başına bir iş gelmemiştir. Gel bakalım sen, gel gel. Gel hadi oyun oynayalım seninle. Onunla. Koy bakalım onu. Çarpışan oto oynayacağız seninle. Bir gel gel.
Mutlu musun Nihan?
Evet. Ya sen?
Senin yanında olup da mutlu olmamak mümkün mü?
Cesaretin varsa tersini söyle.
Eyvah, yandık. Nihan Hanım dişli çıktı. <laughs>
Nasıl da çarpıştırılmış bakayım. Gümüş.
Mehmet nerede kaldın hayatım? Merak ettim seni.
Uf, hayatım biraz gecikeceğim.
E neredesin ki?
Nihan'ın evindeyim. Alo? Alo Gümüş? Alo? Alo Gümüş, sesim geliyor mu hayatım? Allah Allah, çekmiyor mu acaba ya?
Gümüş, sesim geliyor mu?
Yeter ya! Yeter!
Alo Gümüş, aşkım.
Bu gece için teşekkür ederim.
Ben ne yaptım ki? Her şeyi sen hazırladın.
Benim için varlığın yeter.
İyi geceler.
Sana da.